Sayın Kılavuz.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Ben sadece Türk değil, Türkoğlu Türk'üm ve Türk olarak öleceğim diyen olimpiyat, dünya ve Avrupa şampiyonu milli haltercimiz Naim Süleymanoğlu'nu vefatının 3. yıl dönümünde rahmetle minnetle anıyorum. Mekanı cennet olsun. Vatanımızın bölünmez bütünlüğü, milletimizin ilelebet var olması uğruna gece gündüz demeden her şart ve koşul altında kahramanca mücadele eden, terörle mücadelede en ön safta yer alan nice gazileri ve şehitleri bağrından çıkaran, haklarını hiçbir zaman ödeyemeyeceğimiz yiğitler yiğidi güvenlik korucularımız sosyal ve özlük haklarının, çalışma koşulları ve görev tanımlamalarının düzenlenmesini, ekonomik şartlarının iyileştirilmesini, yurt içi ve yurt dışı görev ücretlerinin artırılmasını beklemektedirler. Dualarımız ve desteklerimiz kahraman güvenlik korucularımızla beraberdir. Fedakar, cefakar güvenlik korucularımızın daima yanındayız ve sesleri olmaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.